Başlangıç. Merhaba, ben Fatih. Joja Mart'ta çalışıyorum. Hayatım çok sıkıcı ve sıradan. Daha doğrusu sıradandı. Bir gün yine ofiste çalışırken şöyle bir şey oldu.
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya. Vallahi çok yoruldum artık ya.
Sıkılmış, bunalmıştım. Zaten herkes mavi saçlarımla dalga geçiyordu. Bir de üstüne bu sıkıcı ofis yaşantısı eklenince kaçınılmaz oldu. Dedem ölmeden önce bana bir mektup bırakmıştı. İlk iş mektubu açıp hızlı okuma yöntemiyle okudum. Kısaca şunları diyordu. Zamanında ben de senin gibi sıkıldım bu şehir yaşantısından, köye gittim. Sen de bu mektubu açtığına göre köye gitmen gerekiyor gibi şeyler diyordu. O kadar bunalmıştım ki patronun odasına tekmeyle girip
Siktir lan oradan.
istifamı istiyorum deyip dilekçeleri imzalayıp mavi saçlarımı savura savura odayı terk ettim. Mavi saçlarım benim için önemliydi. Çünkü bu sıkıcı yaşantımda beni ben yapan tek şey onlardı. Neyse, uzatmayalım. İlk uçağa atlayıp dedemin koyuna doğru yola çıktım. Köye indiğim gibi Robin diye bir kadın, ki kendisi bölgenin marangozu olduğunu iddia ediyor, beni karşıladı ve dedemin evine götürdü. Ortalığın bok götürmesinden korkup acayip acayip tepkiler versem de alışmam çok da uzun sürmedi. Bir anda dedemin evinin kapısı açıldı ve içeriden pos bıyıklı yaşlı mı yaşlı tam bir Anadolu kurnazı dayı çıktı. İlk intiba çok önemlidir ve ben bu adamı hiç sevmedim. Kendisi buraların muhtarıymış. Hoş geldin, kasabalı da seni merak ediyordu yeğenim minvalinde boş muhabbetlerden sonra nihayet gittiler ve beni yalnız bıraktılar. Gün 1. Dedemin evinde uyandığım için biraz garip hissetsem de ben işinden yeni istifa etmiş ve çiftçilikten anlamayan bir adamım. Demem o ki işlere bir yerden başlamam lazım. O yüzden hızlıca yatağımı terk ettim. Önce odanın ortasındaki kutuyu açtım. Dün gözümün tutmadığı muhtar kutuyu sarıp sarmalayıp içine saman yerleştirmiş. Normalde bunu bir saygısızlık olarak almam lazımken biraz etrafa dolaşınca anladım ki benim kümesim ve tavuklarım var. Yani işe yarar bir hediye olmuş. Bilirsiniz ki böyle yerlere uzun süre gitmediğiniz takdirde etraf çok pisleniyor. Ben de bunu bildiğim için hemen elime baltamı ve kazmamı alıp gereksiz odunları ve taşları kırmaya başladım. Kümesin etrafını temizledim. Kasabanın üstüne giden yolu açtım ve evin önünü biraz temizledim. Ardından şehirde dişimden tırnağımdan arttıra arttıra biriktirdiğim 500 altınımı alıp bakkala doğru yola çıktım. Çünkü bir an önce çiftçiliğe başlamam lazım. Bir köye göre bu bakkal hiç de fena değil. Gayet derli toplu duruyor. Derken onu gördüm. Mor saçlı bir kız. Raflara bakıyordu. Hemen yanaşıp yeni komşunuzum diye muhabbete girdim. O da bana hoş geldin ama ben senin tarlanın oralarda dolaşıp keşif yapıyordum gibi şeyler söyledi. Ben de gelin isterseniz beraber keşfedelim dedim ve ayrıldım. Tüm paramla patates tohumları aldıktan sonra çiftliğime döndüm. Onları ektim, suladım ve enerjim bitti, uyudum. Gün 2. Bu sabah uyanmak bana zulüm gibi gelse de yine de kendimi zorladım ve yataktan çıktım. Posta kutuma baktığımda Willy diye bir adamın bir ara kumsala gel, elimde tam senlik bir şey var mektubunu buldum.
Elinde tam benlik bir şey mi var?
Amına koydumun Hakan Balamir'i, bu nasıl tip lan bu?
Sapık mıdır nedir? Neyse, moralimi bozmadan patateslerimi suladım. Ardından tavuklarımı sevdim ve sahile uğradım. Willy'nin yanına gittim. Arkası dönük ve piposunu tüttüren bir dayı, "Selam delikanlı, ben Willy" dedi. Tam göt cebimden baltayı çıkartacakken muhabbete girdi. Meğer Willy amca aylardır denizde balık avındaymış. Avladığı balıkları satıp kendine yeni bir olta almış, şimdi de eski oltasını bana vermek istiyormuş. Karşılığında da hiçbir şey istemiyormuş. Bla bla bla. Yalan yok. Köye ilk geldiğimde pek hoşlanmasam da beni direkt karşılamaları, saman vermeleri, bu adamın olta vermesi gönlümde taht kurmalarına sebep oldu. Ve hiçbir iyiliği de karşılık beklemeden yaptılar. Neyse, uzatmayalım. Hazır Willy amca buradayken ben biraz balık tutayım. 3-5 balık birkaç deniz tarrağı toplayıp paraya çevirdikten sonra bakkala doğru yola çıktım. Yolda da bu elemanı gördüm ve bunu gerçekten sevmedim. Bakkala geldiğimde yandaki odada kadınların spor yaptıklarını fark ettim ve yanlarına gittim. Kadınlarla biraz konuşup tanıştıktan sonra bir sağdaki yer dikkatimi çekti. Orada da biraz takılıp patateslerimi aldım ve evime döndüm. Patatesleri ekip suladıktan sonra madem yaptık biraz özenelim deyip ortaya taş yol döşedim. Benim maksimum özenme aşağı yukarı bu işte. Gün 3. Uyandığımda çatıma damla damla yağmur taneleri düşüyordu. Hemen kalkıp şarabımı açıp kitabımı aldım. Şömine başında kitap okurken balıkçı bir anda içeriye daldı. Ona baktığımda kamışını okşuyordu. <laughs> Şaka şaka. Bugün yağmur yağdığı için yapacak hiçbir şey yoktu. Ben de biraz para kazanalım bari deyip sahilde balık tuttum. Onları paraya çevirip eve dönecekken salona uğradım. Biraz oraları kurcalayıp eve döndüm ve uyudum. Gün 4. Sabah uyandım ve pencereye baktım. Etraf günlük güneşlik. Tam dışarı çıkacakken kapımda bir tane adam belirdi. Adı Clint'miş. Kasabanın demircisiymiş. Bana ocak yapmayı öğretip bulduğun maden cevherlerini bana getir deyip gitti. Ben de hemen işe koyuldum. İşlediysem de gözünüzde çok büyütmeyin. Geldiğimden beri ektiğim patatesleri suladım. Ardından kasabanın altına gidip biraz toplayıcılık yapıp boş boş gezinmeye başladım. Gezinirken arkamdaki evden bir kadın çıktı. Turuncu saçlı, 30'lu yaşlarda, bir içim su, görür görmez vuruldum. Hemen takip etmeye başladım. Biraz ilerleyip durdu, ben de yanına gittim. Çekimser de olsam onunla konuştum ve tanıştık. Adı Leah'mış. Biraz sohbetten sonra yol kenarından söktüğüm kara hindibayı ona hediye ettim. Ardından heyecanlanıp koşarak oradan uzaklaştım. Ne kadar komik bir duruma düştüğümü düşünüp saçmalarken bugün ne yapacağımı düşündüm. Dün balıktan kazandığım parayla bakkala uğrayıp patateslerimi aldım. Oğlum ben komünist miyim lan acaba?
Bakkaldan çıkıp eve gidecekken Levis'i gördüm. Şunla bir konuşayım derken adam ayaküstü hediye verdiğimi sanıp bir patatesimi aldı. Ben de baltayla kafasına vurdum. Levis'cim, bir kasabaya iki komünist fazla. Ardından eve gidip patatesleri ekip suladım ve uyudum. Gün 5. Kapı çalma sesiyle uyandım. Kapıyı açtığımda Marniye diye bir kadın çiftliğimin önünde bu köpeği bulduğunu söyledi. Buraları çok seviyor galiba, sahiplenmek ister misin dedi. Her ne kadar ben aç karnımı zor doyuruyorum, köpeğe nasıl bakacağım ablacım hadi naş desem de kadın zorla bu artık senin köpeğin dedi ve gitti. Köpek bana baktı, ben köpeğe baktım. Ardından uzun uzun düşünüp ona Killoş ismine layık gördüm. Ve direkt bahçe sulama işine giriştim. Sonra posta kutuma baktım. Willy amca elimde yeni oltalar ve yemler var, bir uğra diyor. Benim şehirde çalıştığım firma olan Joja Martis'e sondaj çalışması yaptık, rahatsızlık verdik, kusura bakmayın tarzı şeyler yazmış. Kusura bakma Joja, artık bana rahatsızlık veremeyeceksiniz. Çünkü ben modern kölelikten kurtulmuş, organik tarıma başlayan hür bir bireyim artık diye kendi kendime gaza getirirken aklıma bir anda dün tanıştığım Leah adlı kadın geldi. Ben aşka sevgiye pek de inanmayan yabani bir adamdım oysa. Ama onun gözleri aklımdan bir türlü çıkmıyordu. Hemen bir fulya kapıp dün onu gördüğüm yerleri dolaşsam da onu göremedim. Ardından dayanamayıp evine gittim. Kapısını çaldım ama Leah'la da arkadaş bile olmadığım için evine giremedim. Kasabada sıkılmış bir şekilde dolaşırken muhtarı eski yıkık bir binanın önünde gördüm. Burası eskiden halk eviymiş, kasabalılar burada eğleniyormuş, şimdiki hali utanç vericiymiş lan muhtar. Utanç verici de bana mı utanç verici? O kadar vergi topluyorsun, tamir ettirsene şurayı bir adam. Halk evinin istediği eşyaları halk evine götürüp burayı tamir ettirebiliyormuşuz. Şimdilik bu konu için bir şey yapacak seviyede olmasam da ileride bakarız deyip evimin yolunu tuttum ve huzursuz bir şekilde uyudum. Gün 6. Uyanır uyanmaz her zamanki gibi tarlayı suladım. Ardından posta kutumu kontrol ettim ve o da ne? Sapık mı yoksa deli mi olduğunu çözemediğim bir adam şapka satıyormuş. Ve mektubunda bana dürtük diye hitap etmiş. Paracık getir ve eski eve gel diyor. Köy gerçekten garip bir hale almaya başladı. Tarla sulamayı bitirdikten sonra madene uğrayıp biraz yaratık kesip maden kastıktan sonra enerjim azaldı ve madenden çıktım. Bakkala girip biraz patates alıp onları da ekip suladıktan sonra yatağıma geçtim ve gözlerimi kapattım. Gün 7. Bugün uyandığımda daha önce hiç yapmadığım bir şeyi yapmaya karar verdim. Gerçekten çok şaşıracaksınız ama gidip tarlayı suladım. Bu arada ilk günler baktığım tavuklara ne olduğunu soracak olursanız size göstermesem de onlara da her gün bakıyorum ve yemlerini veriyorum. Neyse, bu arada yeni bir posta gelmiş, mektup açıp okuyorum ve adamın biri madene inmişsin, yaratıkları kesmişsin, maceracı bir ruhun var, 10 tane daha kes, loncamızda yer al diyor. Abi kasabada sapık balıkçılar mı ararsın, millete dürtük diye hitap eden, kuytu köşeye çağıran şapkacı mı ararsın, lonca mı ararsın, ne ararsan var.
Neyse, bu lonca işine de bir ara bakarız deyip biraz aşk hayatıma yoğunlaşıyorum. Stardew Valley wiki sayfasından öğrendiklerime göre Lea Hanım'ın sevdiği hediyeler bir altın bile harcamadan alabileceğiniz hediyeler. Bunların birisi de dal. Sevecekseniz böyle kadınları sevin deyip oltamla nehre gidiyorum ve dal buluyorum. Daha doğrusu tutuyorum. Hemen evinin çevrelerinde dolaşıp onu geçenki konuştuğumuz yerde nehri izlerken buluyorum. Konuşmaya başlıyoruz ve bana eğer barakamdan ses geldiğini duyarsan büyük ihtimalle heykelimin üzerinde çalışıyorumdur diyor. Ah, kalbimi tekrar fethettin kadın. Güzelliğini bir kenara bırakırsak bile sanatla uğraşması doğru kadına aşık olduğumu gösteriyor. Hemen dalı arka cebimden çıkarıp ona veriyorum, seviniyor ve ben de evime gidiyorum. Gün 8. Günaydın. Gözlerimi açar açmaz televizyonu açmam bir oldu. Televizyonda çitlerle ilgili bir program gördüm. Çitler şöyle iyidir, ekinlerinizi böyle korur, hayvanlarınızı kontrol edersiniz tarzı şeylerdi. Hemen dışarı çıkıp eldeki odunlarla çit yapımına başlayacaktım ki emperyalist bir karganın patateslerime dadandığını gördüm ve onu kovaladım. Ardından çitleri yaptım, yerleştirdim, iki tane de kapı koydum ve bir şey eksik. Ne eksik ne eksik diye kara kara düşünürken korkuluk yapmadığım aklıma geldi. İki korkuluk yapıp çaprazlamasına koyduğumda artık bahçem her türlü kazadan beladan korunuyor oldu. Bu çit mevzusu enerjimi bayağı azalttığı için günün geriye kalanını bahçeyi sulayıp yumurtaları toplamakla geçirdim ve yatağıma uzandım. Gün 9. Belki şaşıracaksınız ama ben bugün de uyanır uyanmaz patateslerimi sulamaya başladım. Yetişen patatesleri toplayıp satmayı da ihmal etmedim. Ardından posta kutuma baktım ve annemden bana bir mektup gördüm. Annem beni çok özlemiş ve en sevdiğim kurabiyelerden göndermiş. Canım anam. Klasik bahçe işlerini halledip günün geri kalanını madende geçirmek için madenin yolunu tuttum. Biraz bakır kazıp mayonez makinesi için yüzey kristali bulduktan sonra madenin derinliklerine doğru devam ettim. Aslında amacım asansörde 20. katı açmaktı ama 18. katta şöyle bir saldırıya uğradım.
Geri gel bak, adamlar geliyor. Haydi bak, gir o karambole. Gir bak, Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole. Haydi abicim bak, Rush tekli vur. Karambole.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Can havliyle kendimi dışarı atıp eve doğru koşmaya başladım ve kendimi sıcak yatağıma attım. Gün 10. Uyandım ve köyün marangozunun bana yolladığı mektubu okudum. Senin bahçende çok taş var, o taşları bana getirirsen sana kuyu yapabilirim yazmış. Şimdilik bu teklif de bir kenarda dursun, zamanı gelince bakarız deyip işlerime yoğunlaşıyorum. Bayağı bir patates hasat edip onları kutuya attıktan sonra ilk mayonez makinemi yapıyorum ve onu kümese koyuyorum. Ve artık onun için uğraşabilirim. Leah'la aramın iyi olması için ona hediye vermem gerekiyor. Onun sevdiği hediye ise salata ve benim mutfağım yok. Bir diğer seçenek ise yıldız kaydı salonundan 500 altına salata almak. Ama buna da maddi durumlar el vermiyor. O yüzden oltamla ona dal tutmam lazım diyerek kolları sıvıyorum. Birkaç kötü denemeden sonra dalı tutup Leah'ın evinin yolunu tutuyorum hemen.
Tam evden çıkacakken onu yakalayıp dalı verecekken bana bu sabah kazara bir böceğin üstüne bastım diyor. Neyse diyerek dalı Leah'a veriyorum. Teşekkürü kapıp eve dönüyorum. Kalan enerjimi de etrafı temizlemeye harcıyorum ve yorgun bir şekilde yatağıma giriyorum. Gün 11. Tarlayı
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Tohum almak için köyün bakkalına uğradım. Tohumları ekmek için geri dönerken kanalizasyonun başında iki çocuk gördüm. Ne yapıyorsunuz la orada? He? Lağımı niye keşfe çıkıyorsun oğlum, deli misin sen? <laughs> Kantır mı? Müzeyi yöneten adam mı? Paslı anahtar mı? La ne oluyor la la la? La oğlum çekilin kenara ya. Çekil kenara ya. Neymiş bakın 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 bakın. Bu ne? Ananı. Hemen götüm götüm kaçarak evime vardım. Karnabaharları ekip sulayıp yatağıma gittim. Gün 12. Uyandım ve posta kutuma baktım. Şimdi diyebilirsiniz ki 29 kişinin yaşadığı götüm kadar köyde sana niye posta atıyorlar, niye mektup yazıyorlar? Birbirinize bağırsanız bile duyarsınız. Ayrıca bu postacı kim ulan? Sizi temin ederim ki ben de aynı soruları bazen soruyorum ama oyundur deyip geçiştiriyorum. Neyse, gelen mektubu okuduğumda yarın kasabada yumurta festivali olduğunun 9 ile 12 arası gelmem gerektiği falan yazıyordu. Bir dakika, yumurta festivali demek çilek tohumu demek. Çilek tohumu demek bol bol para demek. Bu yüzden ilk iş para bulmam lazım. Tarladaki yetişmiş patateslerin hepsini toplayıp satıyorum. Sandıklarda ne kadar paraya dönmesi gereken şey varsa satıyorum ve bir an önce yarın olması için uyuyorum. Gün 13. Uyanır uyanmaz tarlamı sula... <laughs> Şaka şaka. <laughs> Tarla sulamak, tavuklara bakmak gibi sıkıcı gündelik işleri hemen halledip yumurta festivali için kasabaya gidiyorum. Bizim bakkal Pierre buraya da tezgah açmış. Hemen 16 tane çilek tohumu alıp festivale dönüyorum. Hazır herkesi burada yakalamışken tanışayım diyerek herkese salça oluyorum. Mesela Linus'a gidiyorum, kimse benimle konuşmaz diyor. Pem'e gidiyorum, hoşafın içine öyle bir kaçtım ki diyor. Leah'a gidiyorum, o sevmediğim herifle yan yana duruyor. Sinirleniyorum. En son ise muhtara gidip festivali başlatıyorum. Bir sağa koşuyorum, bir sola koşuyorum, oradan oraya atlıyorum, yarışma bitene kadar 8 yumurta topluyorum. Kesin kazandım diye gerine gerine meydana geri dönerken bir de görüyorum ki yarışmayı Abigail kazanmış. Evet, o ilk gün gördüğüm mor saçlı kız. Bundan sonra düşmanımsın kızım deyip evime doğru yol alıyorum. Çilekleri ekip yatağıma geçiyorum. Gün 14. Rüyamda Leah'ı görmüş gibi işlerimi halleder halletmez Leah'a doğru koşmaya başladım. Yolda bulduğum kara hindibaları göt cebime koyup Leah'ın kapısının önünde balık tutmaya başladım. Sanki her sabah orada balık tutarmış gibi doğal bir şekilde davranırken kadının evden çıkmasıyla elimdeki kara hindibaları sallaya sallaya üstüne koşmam bir oldu. Sanırım ben bu aşk işlerini beceremiyorum. Neyse, kadın yine teşekkürünü etti. Bugünü de böyle bitirdik.
Uyandım ve bu video için son günümü yaşamaya başladım. Sıradan işleri halledip madene gitmek için hazırlıklarımı yaptım ve yanıma gerekli malzemeleri aldım. Artık madene gidebilirim. Madende de 25. kata kadar gidip iyice kasıldıktan sonra çıkış yaptım ve evime geldim. Ardından uyudum. Evet beyler bayanlar, video bitti. Video bitti. Ben de bittim. 3 saatlik bir edit sürecinden sonra video paylaşılmaya hazır. Bu serinin devamını istiyorsanız bana destek olmanız lazım. Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz, beni paylaşabilirsiniz, videoya like atabilirsiniz, Instagram'dan takip edebilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz.